Şimdi ben öncelikle tabii Habertürk ekibine sizlere buraya kadar gelmiş olmanızdan ötürü şahsım ve Pamukova ilçe halkım adına teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. O kadar yolu ettiniz, zahmet ettiniz, buraya geldiniz. Şimdi Sakarya'nın Pamukova ilçesindeki 35 bin nüfus civarındaki Pamukova halkımızın ve köylerimizin bu bölgede bu her sene rekolte yükseliyor. Bu sene 55 bin ton civarında bir rekoltemiz var, ayva rekoltesi var. Biz bu ayva festivalini de geçtiğimiz 4 Kasım Cuma günü büyük bir coşkuyla, büyük bir katılımla valimizin ve Büyükşehir Belediye Başkanımızın Zeki Toçoğlu'nun ve daire müdürlerinin ve halkımızın, köylerimizin yoğun katılımıyla geçtiğimiz bir evvelki Cuma günü, yani 4 Kasım Cuma günü Ayva Festivali yaptık Pamukova ilçe meydanında. Ve bunda bu ayvamızın bizim dediğim gibi 55 bin ton civarında bir bu seneki rekoltesi. Bu ayvalarımız bizim hakikaten dünyada ses getiren bir ayva, gayet güzel bir ayva, gayet bereketli bir ayva. Tabii bunu biz Avrupa ülkelerine ihraç ediyoruz. Rusya'ya ihraç ediyoruz. Bu vesileyle de köylümüze bir katma değer sağlıyor. Bunda bizim köylümüzün, kadınlarımızın, çoluklarımızın, çocuklarımızın yaşlısından gencine el emeği, göz nuru var. Bundan ötürü de ben tüm Pamukova hemşerilerime, vatandaşlarıma, köylülerime, çoluğundan, çocuğundan, yaşlısından, kadınına, kızına kadar bir emek veriyorlar. Yeri geliyor sabah ezanında tarlaya gidiyorlar. Yeri geliyor yatsı namazına tarladan geliyorlar. Çünkü bu çocuk gibidir. Bu ayva, meyve bakım ister. Netice itibarla Pamukova ilçemiz bizim meyve ve sebze diyarıdır. Sebzenin de her türlüsü olur ilçemizde. Meyvenin de her türlü çeşidi olur. Bu vesileyle biz Pamukova ilçesi olarak şanslı bir ilçeyiz. Vatandaşlarımız burada sebzeciliğe ve meyveciliğe büyük önem veriyor. Bu vesileyle inşallah bundan sonra da bu meyve ve sebze ilçemizde yoğun bir şekilde rekolte yükseğe gidecektir. Ama Pamukova ayvası bambaşka bir ayvadır. Pamukova ayvası bambaşka bir güzellik verir, rahatlık verir. Netice itibarla da bizim Pamukova ayvası Türkiye'de bir tane olduğu gibi dünyada da bir tane. İnşallah bundan sonra da her yıl festival yaparak ayvamızın tanıtılmasını sizlerin vasıtasıyla yapmış olacağız. Ben tekrar size teşekkür ediyorum. Netice itibarla bu ayvamızı da burada sizlerin sayesinde tanıtmış oluyoruz. Bu bölgede en çok ayva 55 bin ton rekolteyle Pamukova'da çıkar. Bunu da böyle bilmesini istiyorum. Peki, teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.